Herkese selam dostlarım, yeni bir Pepe videosuyla sizlerleyim. Evet dostlar, şu anda e, piyasanın dibine batmış bir Pepe var. Maalesef ben bunları önceden sizlere söylemiştim. Önceden anlatmıştım. Detaylarıyla anlatmıştım. Neden düşeceği konusunda detaylı olarak sizlere bilgilendirmiştim. E, yine söylüyorum arkadaşlar. E, haklı çıkmanın gururu ama düşmenin de üzüntüsü içerisindeyim. Neden derseniz e, Pepe'de e, zararda kalan kardeşlerimiz var. E, bu kardeşlerimizin bir an önce zararından kurtulup bu coin'den acilen e, uzaklaşmasını istiyorum. Hatta kaçmasını istiyorum. Arkalarına bakmadan kaçmalarını istiyorum. Çünkü piyasanın şu anda Dogecoin'den sonra manipülasyon coin oldu. E, coin demeyeyim, token diyeyim. Şimdi dostlar, benim Pepe ile bir problem yoktu. Onu başta size söyleyeyim. Ne zaman Elon Musk e, bu coin'e el attıysa, bu token'e el attıysa benim artık e, böyle al yuvarlarımda e, oynama oldu. Gerçekten e, Elon Musk'ın atmış olduğu, e, el atmış olduğu hiçbir token, hiçbir coin e, gün yüzü görmüyor. Pepe de aynı şekilde. Ben zaten bunu sizlere uyarmıştım. Bu tehlike çanlarının çaldığını sizleri daha önce e, bilgilendirdim, anlattım, anlatmaya da devam ediyorum, anlatmaya da devam edeceğim. Bazı kardeşlerim bana Pepe düşmanı diyor ama vallahi de billahi de ben Pepe düşmanı değilim. Ben e, Pepe yükselmesin e, istemiyorum gibisinden laflar etmiyorum arkadaşlar. Pepe yükselmeyecek diyorum. Evet, küçük ataklar yapıyor ama insanları içeriye almak için ataklar yapıyor. İşte kendiniz gün sonundaki hareketleri görüyorsunuz. seksen beş seviyesine geldi. Hatta size geçen haftaki videomda şunu söylemişim. Önümüzdeki hafta F E D faiz kararıyla yedili seviyeleri görebiliriz demiştik. yedili seviyeler an itibariyle görülüyordu ki tepki aldı. Şu anda seksen beş seviyelerinde işlem görüyor. Arkadaşlar inanılmaz şekilde Pepe'de bir e, değer kaybı var. Hacim kaybı var. Yani Pepe yavaş yavaş e, kendini böyle mezarlığa itiyor gibi. Yani detaylı olarak yine bilgi vereceğim. Verileri anlatacağım. Kısa olarak hemen şunu anlatayım sizlere. Sevgili dostlarım, bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz talep oluştu. Çok fazla katılım var. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Lütfen beni iyi dinlemenizi istiyorum. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden bir şey çıkmıyor dostlarım. Kısa tutacağım. Dostlarım, Binance referansımla kayıt olup on dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatayım. Binance referansımla kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı doğruladıktan sonra, bakın doğruladıktan sonra on dolar kriptoya da nakit yatırır. Bakın sadece on dolar arkadaşlar. Bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolar bir geri ödeme kuponu, yani iki bin beş yüz liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olay da süper, gördüğünüz gibi tam on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden araç kesen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık al satış işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkini bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim.
Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık iki bin beş yüz liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir katılım sağlandı diye. Son dört haftada üç binden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Yine söylüyorum, benim bu kampanyadan bir çıkarım yok. Daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden bir şey çıkmıyor. Değerlendirmek isteyen kardeşlerim, almak isteyen kardeşlerim değerlendirebilir. Arkadaşlar şimdi Pepe ile alakalı önümüzdeki e, olayları anlatayım sizlere. Biliyorsunuz ki şimdi dün F E D faiz kararında e, piyasada bir gerileme oldu. Piyasada gerileme oldu ama piyasa yavaş yavaş kendini toparlarken maalesef e, Pepe'de böyle bir şey olmadı. Çünkü yine söylüyorum, Pepe'nin düştüğü yerden kalkması için Pepe'ye yeni para gelmesi lazım. Pepe'ye yeni para gelmiyor. E, Pepe'nin değeri düşüyor. üç yüz otuz dört milyon dolarlara kadar düştü. Burası listelendikten sonra arkadaşlar yedi yüz elli milyon dolar seviyelerindeydi. Yani neredeyse yüzde yüzlük bir kayıp var e, değerinde. Yani şu anda kimse elinde Pepe tutmuyor. Pepe bir meme coin arkadaşlar. Şaka amaçlı çıkartılmış. Dogecoin gibi şaka amaçlı çıkartılmış. Mizah amaçlı çıkartılmış. Ama bir yandan da e, gelir elde etme e, hayali kurulan bir coin. Meme coin. Bu Binance'e listelendi. Binance'ın bunu listeleme amacı da çok büyük bir hacmi olmasıydı. E, tabii ki listelendikten sonra arkadaşlar güzel ivmeler yakaladı. Güzel ivmeler yakaladıktan sonra da maalesef Elon Musk'ın buna el atmasıyla artık çöküş dönemi başladı. Nasıl Osmanlı bir zamanlar arkadaşlar tüm dünyayı ele geçirecek kadar savaş yapmış. Ondan sonra bir çöküş dönemine girdikten sonra çöktüler. Pepe'yi de aynı şekilde görüyorum. Zirve yaptı, pik noktası yani en tepe noktasına çıktıktan sonra ondan sonra Elon Musk'ın yapmış olduğu manipülasyonla artık hızlı bir şekilde gerileme olduğunu sizlere söyleyebilirim. Zaten ben bunları önceden öngörmüştüm. Sizlere söylemiştim. Pepe düşecek, Pepe düşecek. Dikkatli olun, dikkatli olun. Zarardaysanız arkadaşlar önleminizi alarak yavaş yavaş çıkın. Kârdaysanız kârınızı alıp hemen kaçın. Bunları defalarca uyardım. İnanmayanlar varsa kanalımdaki Pepe videolarına bakabilirler. Arkadaşlar inanın iyi şeyler söylemek isterdim ama iyi şeyler söyleyebilecek hiçbir şey yok. Yani Pepe ile alakalı iyi şey söyleyecek hiçbir şey yok. Benim e, hafta içerisinde sizlere anlatmış olduğum bir olay vardı. Biliyorsunuz ki ünlü bir kripto blogcusu Pepe yetkililerine ulaşmaya çalışıyor, ulaşamıyorlar. Bu beni tedirgin etti arkadaşlar. Zaten o günden sonra e, hızlı şekilde düşüş gerçekleşti. Zaten dün de kapağı oldu bu e, Fed'in faiz kararı. Bitcoin yirmi dört bin dolarları test etti. Hatta şu anda yirmi dört bin dokuz yüz dolarlarında yirmi beş bin doların kapısında. E, Bitcoin düşerken tabii ki Pepe ayakta kalacak değildi. Haliyle e, burada Pepe'nin e, düşmesi anormal değil arkadaşlar. Evet, kabul ediyorum ama bu kadar düşmesi anormal. Yani e, Elon Musk'ın manipülasyonundan sonra yirmili seviyeleri gördü. bir sıfır altmıştı. İşte gördüğünüz gibi neredeyse yüzde yüzden fazla bir düşüş var. Hatta yüzde altmışlık bir düşüş var arkadaşlar. İnanılmaz bir düşük. Benim e, canımı sıkan şu, bakın. Bir coin düşebilir arkadaşlar. Yükselebilir. Herhangi bir problem yok bunda.
Düşüyorsa sürekli düşeceği anlamına gelmiyor ama Pepe'de sürekli bir değer kaybı var arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Ee, örnek vereyim, bir tane Mercedes'iniz var. İşte C L A yüz seksenden bahsedelim. Mercedes C L A yüz sekseniniz var elinizde. Bütün Mercedesler artarken elinizdeki C L A yüz seksenin değeri düşüyor. üç yüz bin oluyor, iki yüz bin oluyor, yüz elli bin oluyor, yüz binler oluyor. Haliyle arkadaşlar sizler de şöyle düşünürsünüz, düşünürsünüz. Ya Mercedes'in bütün araçları yükseliyor. Bu C L A neden yükseliyor? Demek ki C L A'da bir şey var. Dur bakalım biz bundan uzak duralım diye otomatik olarak kendi kendinize bir otokontrol yaratıyorsunuz. Haliyle bu coin'den de uzak duruyorsunuz. Token'dan da uzak duruyorsunuz. O yüzden e, umarım size anlatabilmişimdir. Mercedes'in tüm araçlarını bir kripto para piyasası olarak düşünün. E, aynı kalemde, aynı markada. Yani hepsi kripto. Haliyle bu piyasadaki e, şu anda C L A yüz seksen. Ya ben bunu sadece örnek verdim arkadaşlar. Yani şu anda piyasaya yenilen bir Pepe var. Dediğim gibi hacim giderek düşüyor. Umarım üç yüz milyon dolarların altına düşmez. Düşerse arkadaşlar hızlı bir şekilde e, eksilme görebiliriz. Yine söylüyorum arkadaşlar. Lütfen bakın, eğer ki ihtimaliniz varsa, kazancınız varsa çekin gidin, ben size söyleyeyim. E, tabii ki söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Ben bu videoyu attıktan sonra yüzde yüzlük bir düşüş de görebiliriz ama e, sonuçta hayal dünyasında da yaşamıyoruz. E, gerçekleri görelim. Doğru bilgileri doğru şekilde anlatmaya çalışıyorum, aktarmaya çalışıyorum. Ne anlatıyorsam da çıkıyor. Dediğim gibi inanmayanlar varsa kanalımdaki videolara bakabilirler. Kripto para piyasası bir trilyon doların kapısında arkadaşlar. Sarkarsa Bitcoin'de yirmi üç bin dolarları görebiliriz. Zaten hafta başından beri Bitcoin'in yirmi dört yirmi beş yirmi üç bin dolarları görebileceği konusunda herkese uyarmıştım. Bir haftadır uyarıyorum zaten. Dünkü Fed faiz kararından biraz umutluydum. Maalesef Jerome Powell'ın o sert açıklamaları, şahin açıklamaları e, sert düşüşe de sebep oldu. Kripto para piyasasının hacmi kırk milyar doların üzerine çıktı ama bu tamamen satış baskısıyla oldu arkadaşlar. Dominans e, yine tehlikeli yerde yüzde kırk yedi nokta beş. Altcoin'ler düşerken Bitcoin'in dominansının sabit kalması tehlikeye işaret. Bunu her zaman söylüyorum. Sevgili dostlarım, bu arada Twitter kullanan kardeşlerime sesleniyorum. Eğer Twitter kullanıyorsanız sizlerden ricam, benden desteklerinizi esirgemeyin. Twitter'dan beni takip ederseniz çok sevinirim. Bitcoin dünyamızı yazarak takip edebilirsiniz. Sevgili kardeşlerim, evet, e, kripto para piyasasına düşüş devam ediyor. E, devam edecek mi? Hafta içindeki gelişmeleri göreceğiz. Tabii ki Avrupa'nın etkisi de buna e, bağlı. Buraya kadar geldiyseniz sevgili dostlarım, İzlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın. Abonelik, beğeni hepsi ücretsiz. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Şimdiden kanalıma abone olup beğeni atan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.